Sosyal belediyecilik anlayışıyla maddi imkansızlıklardan dolayı kurban kesemeyecek vatandaşlarımıza et dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Yine ulaşım noktasında bayramın 3 günü şehir içi ulaşımı ücretsiz olacaktır. Yeni aile mezarlığımızda yarım saatte bir 3 gün boyunca seferler düzenlenecektir. Biz bu şehrin altyapısıyla, ön yapısıyla, sosyo-kültürel yapısına kendisini hizmete adamış belediyecilik anlayışıyız. Bu düşüncelerle şimdiden bütün vatandaşlarımızın ve İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Bayramların şehrimize, ülkemize refah, mutluluk getirmesini temenni ediyorum.